Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok kolay ve hızlı ilerleyen bir tığ oyası modeli. Önce iki zincirle tığ battısını yapıyoruz. Daha sonra çimenlerini ve çiçeğimizin yaprağını örüyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Sıradaki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde 3 defada topluyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzan altından kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve sıradaki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde üçlü trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tepesine 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzanın altından sık iğnesiyle sabitliyoruz, kirpik yapıyoruz. Burada 4 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzan eğilmesin diye sıradaki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tepesinde 3 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Tekrar önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Burada çiçeğimizin yuvasını oluşturacağımız için tepesinde kirpik yapmıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki kirpik yapmamıştık. Buradaki trabzan tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve çiçeğimizin, pardon, yaprağımızın yuvasını hazırlıyoruz. Bir zincir, tekrar modelimizi çeviriyoruz. Buradaki yuvadan bir tane sık iğnesi yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine iki defa sarıyoruz. Buradaki yuvadan ikisini bir, ikisini bir ve ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzanın altından sık iğnesiyle sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Tekrar buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan sabitliyoruz. Buradaki yuvadan bir tane sık iğnesi yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İlk yaptığımız kirpik tepesinden ipimizi sabitliyoruz.
Tekrar modelimizi çeviriyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki yuvadan kirpik yapıyoruz. Yaprağımızın yapım aşaması bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay bir model. 3 tane zincir çekiyoruz. Birinci sırada 4 tane kirpik yapmıştık. Burada 6 tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyoruz. 5 ve 6 tane kirpik yapıyoruz. Tekrar buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Şimdi çiçeğimizin yuvasını oluşturalım. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Önce bir, önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzan altından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Şimdi yaprağımızın diğer kısmını örelim. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki trabzan altından kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, tekrar kirpik yapıyoruz.
1 2 3 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz ve tekrar buradaki yuvadan bir tane sık iğnesi. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Birinci kirpik tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan yuvadan kirpik yapıyoruz. Birinci sırada yaprağımızın 4 tane kirpik yapıyoruz. İkinci sırada 6 tane veya 7 tane kirpik yapıyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. Evet, 6 tane kirpik yapıyoruz. Tekrar buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar buradaki trabzan tepesinden sık iğnesi yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve sıradaki tığ battısından sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz ve sıradaki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. 3 tane zincir çekiyoruz. Tepe noktasında kirpik yapıyoruz. Tekrar 3 veya 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin, modelimizin çimen kısmını bu şekilde, yapraklarımızı da bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi renkli ipimizi alıyoruz. İpimize bir tane başlangıç zinciri çekelim ve buradaki tepe noktasında 5 tane zincir çekmiştik. Küçük bir yuva oluşturmuştuk. Buradaki yuvadan sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 6 tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Tekrar 6 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane kirpik oluşturuyoruz. Dibinde bir tane sık iğnesi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Birinci kirpik tepesinden değil, ikinci kirpik tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz. Yine bir kirpik atlıyoruz. İkinci kirpik tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyoruz ve buradaki kirpik tepesinden değil, buradaki yuvadan sabitliyoruz. Bu şekilde 3 tane yuva oluşturuyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz. Bir zincir tepesine hemen buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan kirpik yapıyoruz. Yani kirpikli sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. 7 veya 8 tane kirpikli sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar bir sonraki yuvaya geçiyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde 7 veya 8 tane kirpikli sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Rengarenk veya tek renkte örebileceğiniz güzel, kolay bir model arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Sık iğnesi yapıyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8. Dibinde bir tane sık iğnesi, bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok basit ve gösterişli güzel bir tığ oyası modeli. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.